Herkese selam arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle efsane bir video çekiyoruz arkadaşlar. Bugün katil kim oynuyoruz ama Discord'daki izleyicilerle. Arkadaşlar videoya bir selam verin. Bir selam verin videoya chatten. Hoş geldiniz hepiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar izleyicileri topladım. Dedim ki gelin siz de bir katil kim oynayalım. Şimdi işte tekli mod gireceğiz. Sonrasında normal mod gireceğiz işte şuradan. Sonrasında bakalım ne olacak.
That boy's music is fuego.
Arkadaşlar şöyle mikrofonu kapadım. Bakın şimdi. Chat'e katil yazıyorum. Bak ne yazıyor. 9 şansıma bak. Katil olma şansıma bak. Bizim izleyicileri full katil olarak trolleyeceğiz. Bakalım nasıl video olacak arkadaşlar. Hadi bakalım çaktırmayın. Bu arada arkadaşlar şöyle ne derler ona. Şu an oynadığım tekstür pack 2K özel çıkacak tekstür pack'im. Haberiniz olsun. O da yakında çıkacak 2K özel tekstür pack. Niye bana target oğlum Mamiş? Ne alaka lan? İşte arkadaşlar 2K özel çıkacak tekstür pack'imizle oynuyoruz şu an. Böyle bir tekstür pack, yani kalpleri falan görüyorsunuz. Çok fazla item göstermiyorum. Onu şu an paylaşmayacağım ama dediğim gibi 2000 abone olunca paylaşacağız onu arkadaşlar. Ha, şurada bir altın bulduk. Alalım hemen. Bakalım katil kim acaba? Onu bir yakalarsak tokatlayacağız. Arkadaşlar beni duydukları için şu an işte katil kim falan diye konuşuyorum. Ondan öyle oldu. Şu katili bir şey yaparsak. Ölüyor mu? Ölüyor. Konuşamadım. Ölüyor mu birileri? Aa, Mamiş'in elinde bir şey var. Mamiş sen misin lan katil yoksa? Mamiş'ten uzak durun gençler. Mamiş'ten uzak durun. Ha, ne var burada? Sihirli iksir. Alalım bakalım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek gidelim. O hız. Güzel. Aa, burada bir ceset buldum. Kim almış bunu? Allah, baga girdim. Heh. Kim almış bunu? Buralarda kimse var mı? Aha, burada bir ceset daha. Aa, yay düşmüş. Uzak durun abi buradan. Aha, kız. Kız katil. Kız katil. Hop. Lan kız öldürdü adamı ya. Adamla aynı anda birbirlerini vurdular. Kim yaşıyor gençler? Yusuf kalmış. Yusuf katil herhalde. <laughs> Kazandım arkadaşlar. Şimdi hemen serisinden bir oyun daha girelim. Şöyle arkadaşlar yine bakalım ne gelecek. Dedektif şansı %17 diyor. Hadi bakalım bir dedektif gelsin de şov yapalım ya. Katillere ölüm.
Aynen chat, like atın. Bu videoya güzel like gelsin. Hadi bakalım. Dedektif %30 mu? Sana mı geldi Mamiş dedektif? Allah, ben niye bug'a giriyorum ya? Ve ben oldum. Tamam, Daktem YT olmuş dedektif. Ona şey yapmamıza gerek yok. Ama belki yalan da atıyor olabilir lan. Onu bir çözmemiş. Onu elinde bir yayı görmek lazım. Sihirli iksir alacağım. Yine hız falan çıkar inşallah. Hız, aynen hız çıktı, güzel. Şöyle hemen gidelim arkadaşlar. Milletten olabildiğince uzak duralım. Şimdi katil matil çıkarlar. Hiç çok sıkıntı yani. Sonrasında gelip bizi keserler meserler, uğraşamam baba. Selamünaleyküm. Bu mu katil lan yoksa kaç? Kaç. Lan ne oluyor? Ben değilim Mamiş, dur. Mamiş bana güveniyor musun? Gel bak, videoda görürsün zaten. Ben değilim. Güven bana. Gerçi videodan önce de gör. Gel benle. Tamam gel benle baba. Gel birlikte bu oyunu kazanırız. Gel. Burada kim var mı? Burada birileri yok. Tamam. Uzak duralım milletten de ikimizi birden kesmesin şimdi. Gel. Aa bu katil bu lan. Katil şey ismi neydi? İsmini göremedim ki. Steve'di ama. Steve'di katil. Mamiş'i öldürdü. Aa burada bir kız daha öldürdü lan, yanımdan geçti, kaç. Katil Steve arkadaşlar. Skinny Steve. Kaçın ondan. Katil Steve gençler. Yay burada. Ulan Steve kesiyor herkesi ya. <laughs> Yine ben katil geldim şansa. Bir el daha girelim. 3 part olsun arkadaşlar bu video, katil kim? Keyifler yerinde mi gençler? Size katil geliyor mu? Gelmiyor. Sizden birine gelmiyor herhalde. Ben takım arkadaşlarım. Aa %20 katil. Yoksa sen mi katil olacaksın Mamiş? Yoksa sen mi katil olacaksın Mamiş? Hadi bakalım. Benim 4 mü? Like atsınlar bize yeter ha. Adamsınız. Barış hile misin? Nasıl hile olabilirim lan? O nasıl mümkün yani? Hilesi mi var bu oyunun? Videodayım oğlum. Nasıl hile açayım ki? Yine mi gelmedin Mamiş? Mamiş yine mi gelmedin Mamiş? Oğlum nasıl videoda nasıl hile açayım Allah aşkına? Hile misin diyen kim nasıl diyor yani, anlamadım. Neyse biz kaçalım, altın toplamamıza bakalım agalar. Mamiş sen mi katilsin lan Mamiş? Kaç kaç, bir masum yayı almış. Mamiş. Sen adamı mı kestin bana mı öyle geldi Mamiş? Sen adamı mı kestin bana mı öyle geldi Mamiş? Şöyle hemen bir koşalım. Mamiş'ten de bir uzak duralım. Mamiş de olabilir şimdi, belli olmaz gerçi de. Ben öldüm yazmış. Mamiş ölmüş.
Ana vurdular bizi lan. Bu sefer de katil olduk ama kazanamadık. Şöyle bir lobiye çıkalım. Videonun çıkışını yapalım arkadaşlar. Çok vaktim yok bu videoyu çekmek için. Gelin lobiye gençler, bir bay bay diyelim videoya. Bu arada gençler size söylemem gereken bir şey var. <laughs> 3 oyunda da katil olmamın sebebi full katil olma yaptık. Komut yazdım. Trolledim sizi arkadaşlar. Sizi bir trolleyeyim dedim full katil olup. Sürekli keseyim dedim. Böyle güzel bir video oldu. Tatlı bir video oldu. Çok vaktim olmadığı için daha bir el daha girerdik belki de. Çok fazla vaktim yok arkadaşlar. Sınavım falan var. Ona yetişmem lazım. Aynen öyle. O tarz bir komut yaptım işte. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi o sıkıntı değil. Hadi like atın o zaman. Ahmet Usta'yı kırmayın. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi şu an oynadığım texture pack gerçi bunu sonra çekeceğim bunun videosunu. Zaten 2000 abonede sizlerle paylaşacağım için o zaman çekeceğim. Şu an işte böyle bir texture pack yapıyoruz. Daha tam bitmiş değil. Bazı şeyleri değiştiriyoruz sürekli olarak falan filan. Haberiniz olsun. Güzel bir texture pack yani 2000 abone özel. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay gençler.